Herkese merhabalar sevgili çiçek severler. Köyümdeyim. Sakarya Akyazı. Anneme dikmiş olduğum çiçekler tuttu mu diye soruyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi getirdim. Annemin balkonuna dizdim bunları. Ve muhteşem, hepsi gayet güzel büyümekte, gelişmekteler arkadaşlar. Şöyle diyeyim, arkadaşımızın sormuş olduğu soruya da cevap olur. Yaprak güzelini de ben köklendirmeden dikiyorum. Dalını kopartıp hemen dibine daldırıyorum. Kökünü güzel sıkıyorum, hava almayacak şekilde. Bunu da o şekilde büyütüyorum. Sardunyaları da aynı şekilde. Çiçeksiz olan bir dalından kopartıp dibine gömebilirsiniz. Bunların hepsini aynı şekilde sizlerin gözünün önünde yaptım. Sonradan saksılarını değiştirdim. Gördüğünüz gibi. Şuna bakar mısınız? Bu zaten muhteşem oldu. Kocaman oldu. Burayı da sevdi. Yaklaşık bir ay oldu. Burayı da sevdi. Diyor ki çiçeğinden olur mu? Çiçeğinden olmaz. Bu çiçek dalından olmaz arkadaşlar. Bu çiçek dalı zaman içerisinde sararıp kuruyup gidecek. Ondan sonra kopartacaksınız, bunu atacaksınız. Yaprakların gelişmesi için çiçek ve dal temizliği şarttır kuruduktan sonra. Şuradan çiçeği olmayan bir dal. Şuradan şöyle bir dal alıp kopartıp dikebilirsiniz. Bu çiçeği kopartacaksın. Buradan tutmaz. Buradan koparttığınız tutar. Ve köklendirmenize de gerek yok. Sardunya çabuk coşan, çabuk tutan bir çiçektir. Ve bir o kadar da güzeldir. Gördüğünüz gibi rengarenk. Burada da ufak bir zeytinimiz var. Onun da büyümesini bekliyoruz. Ama yaprak güzeli bu. Eğer yerini severse 1 metre kadar boyu olur. 1 metre kadar boyu olur ve şahlanır, dallanır, budaklanır. Bunların ikisi de köklenmeden dikilen çiçeklerdir arkadaşlar. Umarım sorularınıza cevap olmuştur. Tamam mı? Bu kadar kısa ve net. Çok uzatmaya gerek yok. Allah'a emanet ediyorum sizi. Hayırlı akşamlar diliyorum. Güzel bir Sakarya havasından. Hoşça kalın.